Dijital Medya ve Çocuk YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün Khan Academy Kids hakkında konuşacağız. Khan Academy Kids, çocuklar için öğrenme ve gelişim uygulamasıdır. Khan Academy tarafından geliştirilmiş olan bu uygulama, iki ila yedi yaş arasındaki çocukların matematik, okuma, yazma, dil becerileri ve daha birçok alanda öğrenmelerine yardımcı olmayı amaçlamaktadır. Khan Academy Kids, eğitimde çocuklara özgü olanaklar sunar, uygulama, interaktif oyunlar, hikayeler, videolar ve etkileşimli etkinlikler aracılığıyla çocukların temel becerilerini geliştirmesine yardımcı olur.
Hi, I'm Cody. Let's play with our friends in the Kids Club. Draw a line to connect the photos with the matching toys.
Hi, my name is Hello.
Tap the green button when you're done. You match the photos and toys of my friends Alo and Rhea.
Renkli ve eğlenceli bir arayüze sahiptir ve çocukları motive etmek için ödüller ve teşvikler sunar. Çocukların öğrenmeyi eğlenceli bir deneyim haline getirmesini amaçlayan kapsamlı ve güvenilebilir bir kaynak olarak öne çıkar. Ayrıca uygulama reklamsızdır ve tamamen ücretsiz olarak sunulmaktadır.
Get to catch the toys of me and my friends. Careful, you don't want to catch the ducks.
Bu sayede çocuklarınızın öğrenme yolculuğuna destek olabilecek bir kaynak sağlamaktadır. Uygulama içeriği çocukların gelişim seviyelerine göre özelleştirilebilir ve çocukların kendi hızlarında ilerlemesine olanak sağlar. Ayrıca çocukların ilgi alanlarına ve ihtiyaçlarına yönelik öneriler de sunar. Uygulamada çocuklar matematik kavramlarını keşfedebilir, okuma ve dil becerilerini geliştirebilir, bilim ve sosyal bilgiler konularında keşifler yapabilirler. Uygulama internet bağlantısı gerektirmekte.
What's your name? Can you write it?
Bu nedenle her zaman erişilebilir olmayabilir. Bazı ebeveynler çocukların uzun süreler boyunca ekrana bağlı kalmasından endişe duyabilir. İçerik çeşitliliği bazen bazı konularda sınırlı olabilir ve çocukların daha spesifik ilgi alanlarına hitap etmeyebilir. Çocukların öğrenim sürecini takip etmek ve ilerlemelerini değerlendirmek için ebeveyn denetimi ve katılımı gerekebilir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve aşağıdaki beğen butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.